Senin verdiğin bu onayın sayesinde, aldığın bu kararın sayesinde birçok insanın hayatı değişti. Bu tarifsiz mutluluk ailenize geri döndü. Bugün siz bir şey ispat ettiniz. Dışarıdan bakınca sert birisiniz ama iç dünyanızda hiç de öyle biri olmadığınızı gösterdiniz. Çok yüce bir gönlünüz var sizin. Ve içi sevgiyle dolu. Afla, acıyla.
Bu söyledikleri doğru olabilir. Ama böyle de olsa ben neden hala sana karşı hiçbir şey hissetmiyorum Saavi Goyal? Sergilediğim bunca çabaya rağmen neden kalbimde hala sana yer yok? Biliyorum bu senin için bir son dakika haberi değil. Neticede evliliğimizin son ritüellerini yapalı daha birkaç gün oldu. Ve ne biliyor musun? Ben aslında o gün aramızdaki her şeyin bittiğini sanmıştım. Geriye kalan tek şey formaliteler ve imzamdı. Ama senin için biten bir şey yoktu. Bana karşı gelmeye ve beni incitmeye kararlıydın. Bu yüzden sessiz kalmayı seçtin. Bir kelime bile etmedin. Tek bir amacın vardı. Beni yine mahvetmek. Bu evden gittikten sonra bile beni incitmeye devam ettin. Rakşam'ı da bu yüzden buraya getirdin.
Ben buraya sizi incitmek için gelmedim Bay Dalmia. Aksine ben sadece acınızı azaltmak için buradayım. Çünkü her gece hala sabahlara kadar uyumuyorsun. Peşini bırakmayan o kabuslar yüzünden acı çekmeye devam ediyorsun. Geçmişin yüzünden hala kimseye güven duymuyorsun. Bu kadar çok acı çektiğini görmek beni kahrediyor. Ben sadece acını dindirmek istedim Bay Dalmia.
Acımı nasıl dindireceksin Saavi Goyal? Tüm kalbimle nefret ettiğim birini gece gündüz evimde bana göstererek mi? O ki benim babamın ölümüne sebep oldu.
Siz habersiz olabilirsiniz Bay Dalmia ama o talihsiz olayla ilgili bilmediğiniz çok şey var.
Ben bir şey bilmek istemiyorum. Hiçbir şey babamın ölümünü haklı kılamaz. Bunun ne bir mazereti ne de sebebi olabilir. Her şey bir gün sona erer. Tıpkı biri gidince onunla biten o anılar, onlarla birlikte dağılan bütün hayaller gibi. Sebebi ne olursa olsun ben Rakşam'ı her zaman suçlu kabul edeceğim. Saavi, çünkü onun yüzünden, onun yüzünden babam canına kıymaya karar verdi. Bunun aslında beni de öldürdün. Peki sen ne yaptın? Sana açık bir dille söylememe rağmen bir katili evime getirecek kadar ileri gittin. O insan ki benim bu dünyada en nefret ettiğim kişidir. Ve ben senin yüzünden o kişiyi gece gündüz evimde görmek zorunda kalacağım artık Saavi Goyal.
Yine beni yanlış anladınız. Bay Dalmia, ben eşiniz olarak...
Sen benim karım değilsin. Kader, yıldız haritaları, ailem, kim ne derse desin ben seni karım olarak kabul etmiyorum. Benim için sen bir şoförsün sadece. Hayatımı mahvetmek için her şeyi göze alabilecek biri. Bir kere daha öfkenin ve nefretin eşiğinde duruyorum. Buraya nasıl ulaştığım hakkında bir fikrim bile yok. Buraya kadar Saavi. İşimiz bitti. Bugün itibariyle ikimiz arasında hiçbir şey yok artık.
Bay Dalmia, eğer... Eğer öfkenizi biraz olsun atabildiyseniz, inanın bana ben sadece size yardım etmek istiyorum.
Belki de öyledir. Belki bana gerçekten yardım etmeye çalışıyorsun. Benim iyi olmamı diliyor, mutluluğumu istiyorsundur. Ama ne olursa olsun Saavi, benim için ne yapmış olursan ol, sana olan bakış açımı hiç değiştirmedim ben. Ben Nityam Dalmia. İnsanlar beni otomotiv endüstrisinde devrim yapmış biri olarak kabul ediyor. Ama seninle ilgili fikrimi değiştirmeyi hiç başaramadım. Bunun da sebebi ikimizin birbirimizden çok farklı olması.
Sen gösterişli otomobilleri, klimalı araçları seviyorsun. Ama ben, ben ufak bir rüzgarda bile savrulan tenekeden bir aracı kullanıyorum. Chatri Prasad. Ve onu tüm kalbimle seviyorum.
Kesinlikle.
Senin için dinlenmenin anlamı lüks bir tatil demektir. Avrupa turları, yedi yıldızlı otellerde konaklama, en lüks restoranlarda yemekler. Ama ben ve ailem için tatil en yakın mabedi ziyaret etmektir. Sonra da bir sokak satıcısından calebi alıp afiyetle yemektir.
Sokak satıcılarından alma. Bu hijyenik değil. Ayrıca şerbeti eline bulaşıyor.
Sen insanlara bağış yapmak onları tembelliğe sevk eder diyorsun ama ben bunu Tanrı katında önemli buluyorum.
Sadaka ve bağış iki farklı şeydir Saavi.
Sen hep kendin gibi nitelikli bir eş istedin. Şık ve zarif bir kadın.
Cemiyette ve iş dünyanda seninle uyumlu, sana yakışacak, yan yana yürümekten mutlu olacağın biri. Gece birlikte dışarı çıktığınız zaman göğsünü kabartacak bir eş.
Demek oluyor ki Saavi, sonunda, sonunda düşüncelerimiz uyuşmaya başladı. Gel otur, otur. Otur şöyle hadi. Durma, anlatmaya devam et.
Birlikteliğimiz bunların hiçbiri olmadan mümkün oldu belki. Ancak sevginin olmadığı bir evlilik asla kalıcı olamaz.
Sevgi mi? Seni sevmek mi? İşte bu imkansız Saavi. Ben sana asla aşık olamam.
Evraklar sende mi?
Boşanma evrakları mı? Evet.
Boşandıktan sonra Nityam Dalmia'dan ve ailesinden payına düşen milyonluk serveti almazsa sadece eşyalara değil bu evde onlara da yer olmayacak.
Bay Dalmia, bana bir söz vermiştiniz. Servetinizin, servetinizin yüzde ellisini bana devredecektiniz. Bunu hatırlıyor musunuz?
Bahsettiğin şey tazminat mı? Benden Dalmia Endüstri'nin ve mülklerimin yarısını istiyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.